Alo. Teklifiniz hala geçerli mi? İlyas'ın intikamını almak istiyor musunuz?
Geçerli tabii. Geçerli.
Tamam, ben ne yapmalıyım?
Zamanı geldiğinde senden ufak bir ricamız olacak. Benden haber bekle.
Tamam, tamam.
Ne yapacağız şimdi doktor? Bizim matineler güme gitti.
Konuşabiliriz. Her zaman yaptığımız gibi.
Nasıl hissediyorsun? Hani sizin ilk sorunuz ya. Standart.
Olabilir.
Nasıl hissediyorum? Bundan önce öksüz gibi hissediyordum. Artık köksüz gibi hissediyorum. Ha bir de şey var. Öfke. Çok fena öfkem var. Ne yapacağız? Yalnız bir şey söyleyeyim. Köksüzlerin öfkesiyle öksüzlerin öfkesi aynı değil. Köksüzlerinki daha fena. Anladın mı?
Bu çok normal Cihan.
Normal. Öfkeliyim. Çünkü bütün ömrümü bir yalan içinde yaşadım. Ve o yalan uğruna hayatım... Şimdi ne yapacağım ben doktor? Ne yapacağım ya? Böyle derin bir nefes alıp 10'a kadar falan sayayım mı? Öyle geçer mi? Başka kolay bir yöntemim var mı? Varsa söyle. Yoksa ben kendi bildiğimi falan mı yapayım?
Nedir bildiğin yol?
Ne yapıyorsun Cihan? Saçmalama, kendine gel. Cihan! Ne yapıyorsun? Kendine gel.
Benim yöntemim bu işte. Kırmak, dökmek, yakmak, yıkmak. Bak ama geçmiyor ya, geç.
Kendine gel.
Ne kendine geli be? Ne kendine geli? Sakin olamıyorum ben. Sakin olamıyorum.
Sakin olacaksın.
Ben sakin olamıyorum. Benim zaten sorunum bu.
Sakin ol, uzak dur benden.
Ne uzağı be?
Uzak dur. Bitti. Bitti. Bu şekilde devam edemeyiz. Bitti tamam. Seans means yapmıyoruz bundan sonra. Bitti yeter.
İyi. Bitsin. Tamam.
Cihan.
Sahibinden hiç kullanılmamış bebek patikleri. Ah.